Ben İstanbul Maltepe'de böyle bir miting görmedim. Çok kalabalıktı. İnsanlarda böyle bir katılma arzusu da var. İnsanlarda ya yeter artık diye kendini gösterme şeyi de var. Çünkü son bir haftada olup bitenler gerçekten milletin burnundan getirdi her şeyi. Fotoğraflardan da drone görüntülerinden de vesaire falan anlaşılıyor zaten. Çok büyük bir katılım var. Bir haftadır gerçekten başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin değişik kentlerinde millete, insanına, vatandaşına acımayan bir devlet gücü gördük. Küçücük çocukları derdest edip gözaltına aldılar. Gözaltında 20 çocuk var 18 yaşından küçük. Gözaltına alınanların çok büyük bölümü 18-24 yaş arası. Ve gözaltında ne yazık ki sistemli bir kötü muamele var. En kötüsü kabadayak var. Ve Sezgin Tanrıkulu'nun açıkladığı bir cinsel taciz iddiası var ki Adalet Bakanı yok böyle bir şey demek yerine bunun üstüne gitmek zorunda. Bir kız çocuğunun da göğüslerini sıkmak, tekmelemek, Sezgin Tanrıkulu ifadeden okudu. O mağdur gencin açıklamasını, polis ifadesini resmi belgeden okudu. Adalet Bakanı yok böyle bir şey diyeceğine o ifadeyi alan polisi, onu o polise teslim eden polisi, bunlarla ilgili derhal işlem başlatmalı. İşkenceye sıfır tolerans AK Parti hükümetlerinin sloganıydı. Bunu hatırlatırım. Gözaltına alınan, tutuklanan gençlere yüzleri gözleri morluklar içinde, ters kelepçe, yani sanki terör örgütü mensubu yakalıyorlar küçücük çocukları. Onlarca, yüzlerce anne adliyelerin önünde sabahladı.